Arkadaşlar, bugün ben sizinle birlikte bir vlog çekeyim dedim. Duyuru videosu olacak tabi. Link atmayı bilmiyorum. Bunu bilseydim daha iyi olabilirdi. Mesela şey bulabilirdim. Mesela ne diyeyim. O bazı map programlarını atabilirdim. Bu da ilk böyle vlog olacak. Duyuru videosu. Atılabiliyor mu bilmiyorum ama bir tane video çektim yanlışlıkla. Böyle 1-2 saniyelikte onu gördüm. Orada bir baktım. O atılabiliyordu YouTube'a. Ben de böyle bir çekeyim atayım dedim. Yine aynı tabletten çekiyorum ama o sefer bir tane program yok bu sefer. Ha, evet, program yok. Bu sefer normal bildiğiniz kameradan çekiyorum. Atılabiliyor sandığım kadarıyla. Çünkü o video atılabiliyordu. Yine böyle çekmiştim yanlışlıkla resim çekerken. Bunu atacağım. Oluyorsa. İşte duyuru videosu bazılarınız hiç yorum atmıyorsunuz. Yorumlarda ne istediğinizi belirtin. Mesela ne istiyorsunuz? Clash mı Clash çekeyim? Ne istediğiniz oyunu belirtin. Mesela güzel oyunlar belirtirseniz değişik oyunlar olabilir. Tabi tablette oynanan, mobilde oynanabilen. Onlardan çekebilirim arkadaşlar. Bugün o kadar uzun video değil. Video attım. Ama bu da öyle duyuru videosu olarak atıyorum. İşte yorumlarda ne istediğinizi belirtin. Sorularıma yanıt verirseniz iyi olur arkadaşlar. Link atmayı da gösterin lütfen. Çok işime yarayacak öğrendiğim zaman arkadaşlar. Sağ olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.